Yaay on the beat man, Yaay on the track. Bütün bildiklerinizi unutun bugün. Üzülüp dualara sığınıyorum, sorun bu değil mi? Tüm günlük yazılarını sil, hayatın ikide biri boşuna ve soruları sorumlusu değilim. Olumsuzum iyiki yolum uzun ama konu sorumsuzum uzun. Boyumu aşıyor sonumuzu bekliyorum yorumsuzum. Sonumuzu bekliyorum kıyametim kalabalık gerekmiyor yeni birisi. Sonunda kaçıyorum hikayede yeni bir isim edinip işliyorum günahları çıkarabilmek için ve hedef edin ki hayatta kalabilesin. Sonunda başka hayatlar için bir işkolik piç olunca anla bu bir oyun ve de disconnecting. Sanırım bu bir nevi galaktik bir sitcom. Hadi siktir artık hiç komik değil. Değil fame bu rap onu memnun et. Sana beyhude manalar entegre etmek amacıyla geliyorken ceplerini kontrol et iste ya da isteme bu insanlığın görevimi kat. Rap'in metalliklerini fark et. İstiyorsan yine kepi tak gez. Ellerimde parçasından iyisi ol. Bahşettiğim özgürlüğü hak et. Biri market biri rapçi. Biri şahbaz biri emekçi. Bire bakmaz biri seçkin. Rap'e bakmaz gibi rapçi. Haha bu çok ağır oldu bağrından aldım rhyme rahatından oldun ve bağrından az siktir. Bağrından az siktir. Bağrından az siktir. Bi cümle rap düşün ve dile. Bi cümle rap düşün ve dile. Kayıt paran sok cebine. Sonrası varsa da bak öncesine yine de. Bi cümle rap düşün ve dile. Bi cümle rap düşün ve dile. Kaygılar ay başı say nakit dertlerin aklına düşünce bile sen. Bi cümle rap düşün ve dile. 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 Düşün ve dile. Bi cümle rap düşün ve dile. Bi cümle rap düşün ve dile. Bi cümle rap düşün ve dile.
Yaay on the beat.
Yaay on the track man.